Sevgili 9. sınıflarım, bugünkü dersimizde açı kenar bağıntıları işleyeceğiz. O zaman başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar takıldığınız noktalara el kaldırabilirsiniz. Şimdi açı kenar bağıntıları çok biraz daha yorumsal bir konu sevgili öğrencilerim. Şimdi her 3 tane çubuk tabiri caizse ne yapmaz arkadaşlar? Üçgen yapmaz. Tamam mı? Öncelikle yani sen her 3 çubuğu birleştirdiğinde ne olmaz? Üçgen olmaz. Bunu bir netleştirelim. İkincisi, hemen şuradan da kalemimizi de alalım arkadaşlar. Şimdi bakalım ne yazmışız? Herhangi bir üçgen, ikizkenar üçgen, eşkenar üçgen yazmışlar Miray'ın kitabında. Yukarıdaki üçgenlerde açıölçer ve cetvel kullanarak aşağıdaki tabloyu doldurunuz demiş bize arkadaşlar. Ve burada demiş ki bir üçgende büyük açı karşısında büyük kenar bulunur. Tamam mı? Şurası ne olacak arkadaşlar? Siz de kitaplar yanınızdaysa arkadaşlar föyümüzü açalım. Büyük kenar. Büyük kenar. Şimdi kural çok basit, tamam mı? Üçgende, şimdi biz üçgenimizi çizdik diyelim ki, tabii benim üçgenim bu kadar yakışıklı olmadı ama ABC üçgeni olsun arkadaşlar. Şimdi buradaki alfa neyi görsün arkadaşlar? B kenarına. Buradaki beta da neyi görsün? C kenarını görsün. Eğer alfa büyüktür beta ise arkadaşlar B kenarı da C kenarından ne olacaktır? Büyük olacaktır. Tamam mı? Sloganımız çok basit. Büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar olur. Bu kadar. Bir üçgende küçük açı karşısında küçük kenar bulunur. Hemen buraya da ne yazıyoruz arkadaşlar? Küçük kenar yazıyoruz. Bir üçgende eşit açılar karşısında birbirine eşit kenarlar. Eşit kenarlar ne yapar arkadaşlar? Bulunur. Tamam mı? Evet, bir arkadaşımız parmak kaldırmış. Hemen bir söz verelim kendisine. MI8.
Hocam selamünaleyküm.
Aleyküm selam. İsim neydi?
Hocam ismim Batuhan.
Merhaba Batuhan'cığım. Nasılsın?
İyiyim hocam. Bugün takkeli geldim hocam. Sormayın hocam.
Olsun bakalım. Ne yapıyorsun? Hangi okulda okuyorsun?
Hocam Akki'de okuyorum hocam.
Çok güzel. 9'sun değil mi?
Yok hocam ben 5'im.
Belli zaten. Sesin çok böyle küçük geliyor. Şimdi bu 9. sınıf, yani bu lise konusu.
Ha, tamam hocam pardon.
Yok yok, sıkıntı yok. Seviyoruz seni. Senin dersin ne zaman biliyor musun?
Ne zaman hocam?
Yarın 7'de.
He tamam hocam.
Tamam.
Pardon yani yanlış gelmiş hocam.
Olsun olsun. Gözlerinden öpüyorum. Dikkat et. Tamam mı?
Tamam hocam, teşekkürler hocam.
Görüşürüz. Evet, bu küçük kardeşimizi de uğurladıktan sonra canlarım devam ediyoruz. Arkadaşlar bu konu lise konusu. Üçgende aslında ben duyurularda yazdım. Ancak demek ki bir dalgınlık olmuş. Biraz daha detaylı yazalım. Şimdi üçgende açıkenar bağıntılarına baktığımızda ikizkenar ya da eşkenar üçgenden farklı bir üçgende. Yani biz bu üçgene ne diyoruz arkadaşlar? Çeşit kenar üçgen diyoruz. Çeşit kenar üçgen nedir? Her kenar uzunluğu birbirinden farklı olan üçgendir. En uzun kenar en küçük açının karşısında ise en kısa kenar bulunur diyoruz ve burası bizim için önemli bir nottur arkadaşlar. Şimdi
Hocam sesini kapatmamışsınız.
<laughs> severim seni. Sen kendin kapat.
Evet.
<laughs> Kapatayım artık. Şimdi ABC ve ADC bir üçgen arkadaşlar. Burayı dikkatli dinleyin lütfen. Şimdi bize yukarıdaki verilere göre şekildeki en uzun kenarı bulunuz diyor arkadaşlar. Arkadaşlar sizinle bir burada mesela sanki bir ormanda kaybolmuşuz. Tamam mı? Ok yöntemini kullanacağız. Şimdi 47, 63 daha ne yapacaktır arkadaşlar? 110. Burası kaç olacak? 70. 65, 50 daha 115, 117 ve buradaki açımız da ne olacak arkadaşlar? 63 olacak. Şimdi burada ABC üçgeninde sevgili öğrencilerim en büyük açımız 70 derece olduğu için bunun karşısına bir ok çiziyorum. Sonra arkadaşlar devam ediyorum. Hemen rengimizi de değiştirelim. 63'ün karşısına bir ok çiziyorum arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bu bir harita olsun. Haritaya baktığınızda oklar sizi nereye götürüyor arkadaşlar? CD kenarına götürüyor. Demek ki bu şekilde, bu komple yani bütün şekilde arkadaşlar en uzun kenarımız hangi kenar oluyor? CD kenarı oluyor arkadaşlar. Evet. Anlamayan var mı? Evet, mesajlara bakıyorum. Şimdi ABC bir üçgen. Yukarıdaki verilere göre ABC üçgeninin iç açılarının ölçülerini küçükten büyüğe doğru sıralayınız diyor. Şimdi arkadaşlar A açısı hangi kenarı görüyor? 5 kenarını görüyor. O zaman A açısı nedir? En büyük açıdır. Sonra B açısına bakıyorsunuz. 4'ü görüyor. Ve sonra da tabii ki de ne kalıyor arkadaşlar? C açısı kalıyor. O da 3'ü görüyor. En büyük açımız A, ondan sonra B, ondan sonra da C olmuş oluyor.
32. sorumuza baktığımızda x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır demiş bize arkadaşlar. Şimdi açısal olarak baktığımız zaman arkadaşlar şimdi AC kenarı AB kenarından büyüktür diyor bize. Şimdi AC kenarına ne diyelim? B diyelim. AB kenarına da ne diyelim? C diyelim arkadaşlar. Yukarıdaki verilere göre şimdi burası 30 derece olunca sevgili öğrencilerim getirip burada yerine yazacak olursak şurası B ve burası da C değil mi? Şimdi B C'den büyük olacakmış. Burası da 30. X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir diyor bize. Yalnız burada benim anlayamadığım şu var. Bu 30 dereceyi bize vermişler. BAC 30 derece. Ve demiş ki B kenarı büyüktür C kenarı demişler. X'in de alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır demişler. O zaman arkadaşlar nasıl yapabiliriz biz bu soruyu? Geriye kaç derece kalıyor? 150 derece kalıyor. En küçük kaç olabilir? Şimdi B C'den büyük olduğu için mesela ben buradaki açıya da ne diyebilirim arkadaşlar? X eksi 1 diyebilirim. Yani tam sayı olacak ya. Tam sayı olacağı için sevgili öğrencilerim 1 eksiğini veriyoruz. Sonra 2x eksi 1 eşittir 150 dersem arkadaşlar buradan 2x eşittir 151, x eşittir 75,5 gibi bir açı oluyor arkadaşlar. O zaman x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Ben buraya 76 versem burası 75 olur. Eğer Ali kardeşim 76 demiş. O zaman 76 ile 75'i toplarsam ne yapıyor arkadaşlar? Şeyi geçiyor. Ama ben buraya ne verebilirim? 74 de verebilirim arkadaşlar. Ve bu şekilde ne olmuş olur? X'imizin alabileceği en küçük tam sayı değeri 76 derece olur. Birbirine en yakın arkadaşlar oluyoruz. Tamam mı? Evet. Şimdi bir dakika bir arkadaşlar. Evet. 5. sınıf kardeşimizi uğurladım arkadaşlar. Şimdi artık rahatça devam edebiliriz. ABC dik bir üçgen. Burası 90 derece. Yukarıdaki verilere göre x'in en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi bir üçgende 90 derece varsa diğer açılar dar açıdır. Zaten 90'dan küçük olmak zorunda arkadaşlar. Şimdi B açısı kısacası 6'yı görüyorsa A açısı kesinlikle 6'dan büyük olmalı arkadaşlar. Tam sayı dediği için ne olmalı? 7 olmalı. Tamam mı?
Bunu da hallettiğimizi düşünüyorum. Şimdi diğer kazanımımıza geçiyoruz arkadaşlar. Bu kazanım da bizim için çok önemli. İki kenarın toplamı üçüncü kenardan büyüktür. Farkının mutlak değeri de üçüncü kenardan nedir? Küçüktür arkadaşlar. Mesela yani siz bir üçgen oluşturdunuz. Diyelim ki mesela kaç olsun? 3, 5, 8 olsun mesela arkadaşlar. İşte burası da 9 olsun. Şimdi böyle bir üçgen ne yapmaz? Olmaz. Neden? Herhangi iki kenarın toplamı bakın. Herhangi iki kenarın toplamı üçüncüden büyük olmak zorunda. Bundan dolayı da nedir? Böyle bir üçgenimiz ne yapmaz arkadaşlar? Oluşmaz. Şimdi geldik 34. sorumuza. Can bir plastik çubuğu 3 santim ve 5 santim uzunluğunda iki parçaya ayırmıştır. Arkadaşlar parçaları üçgen oluşturacak şekilde birleştiriyor. Buna göre üçgenin üçüncü kenarı için Can'ın kullanabileceği çubukların uzunluklarının alabileceği tam sayı değerlerini bulunuz diyor. Ne dedik arkadaşlar? Hemen iki kenarın toplamı, mesela şuna da biz ne diyelim? X diyelim arkadaşlar. 5 eksi 3'ten büyük olacak ve 5 artı 3'ten de küçük olacak. 2 ile ne arasındadır arkadaşlar? 8 arasındadır. Tam sayı değerleri olarak 3, 4, 5, 6 ve 7 değerlerini ne yapabilir? Alabilir. Mantığı çok basit. İki kenarın toplamı üçüncüsünden büyük olacak. Farkı da küçük olacak arkadaşlar. ABC bir üçgen, BC 10 santim. Yukarıdaki verilere göre ABC üçgeninin çevre uzunluğunun alabileceği en küçük tam sayı değerini bulunuz demiş bize. Sizce cevap nedir? Mesajlarda bir görelim arkadaşlar. Evet. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Evet, 21'dir arkadaşlar. Neden? Mesela ben buna şu iki kenarın toplamı A ve B ya arkadaşlar. Bunlar tam sayı olacak diye bir şart yok. Şartımız çok basit. A artı B büyüktür 10. Bu ikisinin toplamı virgüllü sayılar, kesirli sayılar olabilir. 11 olur. 11 ile 10'u da toplarsam ne olur arkadaşlar? 21 olur. Tebrik ediyorum sizleri. Ve geldik 37. sorumu. 36'da var mı? Var. 36. sorumuzdan aynı zamanda da mesajlarınızı okuyorum arkadaşlar. Yani ille de Şeref Efe Kurt kardeşim tam sayı olacak diye bir şey yok. Soruda demiyorsa virgüllü de olabilir. Bilginiz olsun. BC kenarının alabileceği tam sayı değeri nedir? Şimdi burada 1 numaralı üçgen ve 2 numaralı üçgen olmak üzere iki ayrı bağlantı var arkadaşlar ve bunun ortak noktası BC. O zaman ikisini aynı anda çözeceğiz. Şimdi 1 numaralı üçgende 7'den 3'ü çıkarttım 4 arkadaşlar. 7 ile 3'ü topladım 10. Ve 2 numaralı üçgende 4 ile 2 var arkadaşlar. Çıkarttım 2 sevgili öğrencilerim. Topladım 6. Şimdi bu ikisini ortak noktada buluşturmam gerekiyor. Bir sayı, bir ifade 6'dan küçükse doğal olarak 10'dan zaten küçük olmuş oluyor. Yani biz neyi alacağız arkadaşlar? Hatta farklı bir renge geçelim. Evet. 4'ten büyük olan 2'den de büyük olacağı için 4 büyüktür x ve 6 arkadaşlar. Bu şekilde nedir? Ortak noktayı bulduk arkadaşlar. BC kenarının alabileceği tam sayı değeri nedir? Ve Nil'in de dediği gibi çok güzel 5 olmuş olur. Geldik 37. sorumuza. Yukarıdaki verilere göre x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır diyor bize. Arkadaşlar iki kenarın toplamı toplayalım. 3x eksi 1. Ben şu iki kenarı topladım. Büyüktür arkadaşlar. Neyden? 13'ten. Eksi 1'i sağ tarafa atıp 14 oldu. Her tarafı da 3'e bölersem x büyüktür 14 bölü 3 olur arkadaşlar. X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri de 4 virgül küsürden yani kaç olur? 5 olmuş olur arkadaşlar. ABC çeşit kenar bir üçgen. Yani her kenarın uzunluğu birbirinden farklı. Kenar uzunlukları tam sayı olan kaç farklı ABC üçgeni çizilebilir diyor. Ben bu kenara x dersem 11 ile 3 arasında 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 değerlerini normal alabilirdi. Ama sana soruda ne diyor? Çeşit kenar diyor. O zaman 4'ü ve 7'yi ne yapamazsın? Alamazsın. Üçüncü soruyu çözüyoruz arkadaşlar. Bunun cevabı da 5 çıktı. <laughs> Fark ettiniz mi? Ve devam ediyoruz. Şimdi şöyle bir özelliğimiz var. Öncelikle arkadaşlar ikinci dönem konuları için hani yine defteriniz vardır ama ben formülleri göndermiş olmam gerekiyor. Bizim bir Telegram grubumuz var. Telegram grubumuzda çok PDF'ler var. Acayip geometri notları var. Formüller hepsi var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet. Şimdi yeni bir özelliğimiz var. Bu özelliğimizle not alalım arkadaşlar. Diyor ki içinde ya arkadaşlar bakınız X ile Y'nin toplamı A'dan zaten büyük olacak. Ama X ve Y'nin toplamı zaten görsel de bunu gerektiriyor. B ve C'nin toplamından da ne olacak? Küçük olacak. Şimdi D noktası ABC üçgeninin içinde herhangi bir nokta olmak üzere BD artı DC toplamının en büyük tam sayı değeri kaçtır diyor bize. Arkadaşlar yukarıdaki kural çok basit. Buraya A, buraya B dersek A artı B küçüktür 9 artı 4 yani 13. Buradan da ne olacaktır? 12 olacaktır arkadaşlar. Şimdi Telegram grubuyla alakalı arkadaşlar ben şuraya şöyle yazayım. Bizim Instagram adresini biliyorsunuzdur da. Şimdi bizim Instagram adresimiz bu arkadaşlar. Orada bio'da Telegram bağlantısına ulaşabilirsiniz. Tamam mı? 8. sınıf dersimiz pazar günü 19.35'te arkadaşlar. Şimdi açı kenar bağıntılarıyla alakalı arkadaşlar başka da bir not var mı? Bir bakayım. Başka da bir not yok. Şimdi ben sizin için özel sorular hazırlayacağım. Tamam mı? Sevgili öğrencilerim. Geçen hafta biliyorsunuz yine sorular hazırlamıştım. Gruba attım ben. Yarın sabah da arkadaşlar onların çözümlerini yapacağım. Sonra da açı kenar bağıntılarıyla alakalı soruları da bugün size ulaştıracağım ben. Tamam mı? Şimdi açı kenar bağıntılarını derleyecek olursak arkadaşlar, büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar olur. İki kenarın toplamı üçüncüden büyük, farkının mutlak değeri de küçüktü. Ve bir de bu şekilde bir notumuz var. Normalde bu çok derin bir konu arkadaşlar. Tamam mı? Ama müfredatta yapılan bazı daraltmalardan dolayı bu kadar anlatıyoruz. Şimdi sizler de mesela artık şimdi YKS sürecinde arkadaşlar eski videolara bakmayın, olur mu? Sınırlarınızı iyi belirlemeniz lazım. Sonuç itibariyle biz matematik olimpiyatlarına hazırlanmıyoruz. YKS'ye hazırlanıyoruz ve amacımız orta öğretim başarı puanını 9'dan başlayarak en üst seviyede tutabilmek. 95 ve üstünde tutmanız gerekiyor. Yani bunun için yeri gelecek sabahlara kadar uyumadığınız zamanlar olacak arkadaşlar. Ama karşılığını alacak mısınız? Alacaksınız. Merak etmeyin, ömür boyu sınava hazırlanmıyorsunuz. Artı sınava hazırlanmak da veya okumak da arkadaşlar bence dünyanın en büyük nimetlerinden bir tanesi. Ben belki garip gelebilir ama lise günlerimi özlüyorum. Üniversite günlerimi de özlüyorum.
Hani o günler tadı bambaşka arkadaşlar. Hayatınızın bu evresi hem çalışmanız hem de yeni tecrübeler edinmeniz gerekiyor. Ortaöğretim başarı puanına lütfen odaklanalım. Farklı videolar izlemeyin. Tamam mı? Çünkü bu konu ağır bir konudur arkadaşlar. Çok farklı detaylar vardır bu konuda. Müfredat bunu ne yapıyor? Daraltıyor. Siz eski videoları izlerseniz bu konuyu zor olarak görürsünüz ama sınavda çıkmayacak. Sınavda çıkmayan bir şeyde boş yere çalışmış olacaksınız. Burada kaydımızı durduralım.